İnşaatın içine girdik.
Kapısı nedense açık. Bugün hiç açık olmadı.
Hadi girelim.
Evet arkadaşlar.
Şu kapataydım.
Hayır. Bir şey olmaz. Hadi aşkım.
Ya bir de inşaatta yirmi dört saate benziyor.
Evet. Şu odaya girelim mi?
Buraya en son en son en son göster şurayı. En son buraya gireceğiz.
Anahtar üstünde.
Arkadaşlar gidiyoruz. Sol kattayız. Arkadaşlar sol kattayız. Düşeriz ama. Gidiyoruz.
Aç. Geldik arkadaşlar. Şöyle gidiyoruz. Evet. Gidiyoruz.
Ben girmeyeceğim, gidiyorum. Ben gidiyorum, ben gidiyorum, ben gidiyorum.
Aç kapıyı. Kapıyı aç.
Görüşürüz arkadaşlar, ben gidiyorum.
Bizi belli ettirme. Git gir. Aç. Bismillahirrahmanirrahim. Gir. İçeri çekip çıkacağız. Gel. Fazla porsiyon vermeyelim. Fazla porsiyon vermeden gidelim.
Anne kapatacağım.
Kapat.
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 Kapatın.
Birisi yok. Arkadaşlar biz buraya Sevgi'nin ev dedik.
Bodrum katı.
Bir bakalım dedik.
En alt kata indi.
Arkadaşlar o kapıya girdik, sanki kimin sesi duyduk.
Evet, sonra bir anda kaçtık. Video çekmek için Kalk.
Şöyle. Evet, burası da bizim ev. Aşağı inelim.
Ona çizseydim.
Aşağı inelim arkadaşlar.
Aşağısı çok karanlık.
Bir şey olmaz.
Takipçiler için giriyoruz baş.
Takipçiler için giriyoruz baş. Ay. Burada çok bir şey yapmış, göster şuraya. Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar çıkalım. Evet arkadaşlar. Bu tarz videoların çoğu gelmesini istiyorsanız kanala abone olup ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Arkadaşlar çok korktuk. Görüşürüz.